Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yüzüklerimizi de takalım. Enerji taşlarımızı taktık. Hepinize tekrardan merhabalar. Evet arkadaşlar, bakalım Şubat ayı içerisinde kehanet kartlarımızdan sizlere nasıl mesajlar gelecek? Bakalım sizleri neler bekliyor. Özellikle bu kartın yorumlarına bayılıyorum arkadaşlar. Lenormand kehanet kartları, anlamları hakikaten net cevaplar veriyor, çıkıyor. Ya hepsinin anlamı çıkıyor ama daha bir net cevaplar veriyor diyebilirim. Uzun süredir bakmıyordum ya da bu kanalımda bununla hiç bakmadım, belki de hatırlamıyorum. <laughs> Şöyle bir bakalım. Kehanetten gelen mesajlar sizlere nelerdir? Yengeç burcu bay ve bayanlarına aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlar neler söylemek ister, neler? Bakalım bu kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Karışık yorumlar yapıyoruz. Öyle tek tek kart değil ama gene de kartları böyle ekrana tutabilirim. Ahan ama yengeç burçları, kimler yapıyor sizin dedikodularınızı? Ne oluyor, ne bitiyor, kimlerin dedikodularına maruz kalıyorsunuz? Evet, oh la la diyelim arkadaşlar, bakın. Kalbi siz ile atan kim? Güzel yorumlardan şöyle bir başlayalım. Kötü yorumlara da <laughs> geleceğiz. Önce bir güzel yorumları yapalım değil mi arkadaşlar? Ah ah, kalbi sen diye atan kim? Yengeç burcu arkadaşım, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, <laughs> şekerparelerim benim. Sizi bu kadar çok seven kim acaba? Şöyle bir etrafınıza göz gezdirseniz. Baktınız ki etrafınızda bulamıyorsunuz. Şöyle bir kafanızın içerisinde göz <laughs> gezdirseniz. Kimler sizden hoşlanabilir? Kimler sizi sevebilir? Yani karşılıklı bir aşk olabileceği gibi etrafınızda sizden hoşlanan platonik biri de olabilir. Neden olmasın? Kalp bu arkadaşlar. Aşka da konar, platonik olarak da konar, konar da konar bir yerlere. Hali hazırda zaten bir ilişkiniz var ise bu kişiyle huzur içerisinde olacaksınız. Huzura eriyorsunuz arkadaşlar. Mutluluk sizlerin olacak diyebilirim.
Adım adım mutluluğa doğru ilerliyorsunuz. Aşk hayatınızda aranızdaki o problemler kalkacak. Evet, bir takım dalgalanmalar söz konusu olabilir. Ama sizi çok seven birinin varlığından söz ediyor mu? Ediyor kartımız. Çok güzel şeyler konuşuyor arkadaşlar bu kart. Ben işte anlatabildiğim kadar sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sizi çok ama çok seven bir karşı cinsiniz var. Aa, benimki beni hiç sevmiyor diye düşünebilirsiniz. Seviyordur arkadaşlar, belli etmiyordur. <laughs> Ya da etrafınızda sizden hoşlanan bambaşka biri vardır. Sağ gösterip sol karayışi olabilir. Aşkı yanlış yerde de arıyor olabilirsiniz. Sizi seven o kişinin farkına varın yengeçler. Kalbi sen diye atan o kişinin farkına var artık. Cancağızım. Duy beni, gör beni diyor. Senin için ölerem ben ölerem, biterem ben biterem diyor. Kalbine söz geçiremiyor. Resmen siz diye bu kişinin kalbi atıyor. Karşılıklı bir aşk hikayesi var ise bu aşk hikayesinde uyum, huzur, mutluluk bir arada olacak gibi görülmekte. Yalnız bakın, etrafınızda hunharca, destursuzca dedikodular yapılabilir. Bu dedikodulara mahal vermeyin diyor. Yani sizin iyiliğinizi istemeyen, sizin kötülüğünüzü isteyen, aslında sizi üzmek için size bir takım laflar getiren biri olabileceği gibi sizin aleyhinize konuşulan bazı lafları da duyabilirsiniz. İnsanoğlunun ağzı torba değil ki büzesin derler ya, hakikaten böyle bir süreçten geçiyor gibisiniz. Bir takım kişilerin abidik gubidik sabuk subuk yorumlarına maruz kalabilir aranızdan bazılarınız. Tabii ki şartelleriniz atacak. Aa, buradaki kuşlar, güvercinler bana güzel haberler getiriyorlar diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunlar evet, şöyle bir iyi yönü var. Sezgilerinize kulak vereceksiniz. İç sesinize kulak vereceksiniz. Sezgilerinize kulak vereceksiniz. Kimlerin sizin aleyhinize neler konuşabileceğini anlayacaksınız. Öngörünüz yüksek olabilir ama hiç kimsenin ağzına laf vermemeye bakın. Şu devirde insan gibi insan çok az, hatta yok diyebiliriz. Gelirler sizle konuşurlar, sonradan siz o lafları söylemişsiniz gibi yanına da 1 milyon 10 milyon katıp anlatırlar. Yani burada ağızdan ağza bir 32 dişten çıkan 32 orduya yayılır derler ya, ağızdan ağıza engellenemeyen bir takım dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Bu da sizi haddinden fazla yoracak diyebiliriz. Arkanızdan konuşan Biri görünüyor burada. Yani o kadar çok konuşuyor ki bu kişi. Bu kişinin ağzında ok ıslanmıyor diyebilirim. Etrafınızda ağzında ok ıslanmayan o kişiye dikkat edin arkadaşlar. Ağzı lağımdan beter bu insanın. Bu kişinin diline bir laf geldi mi 10 tane 20 tane 10 milyon daha katıp anlatır. Mahal vermeyin. Hiç kimseye sırrınızı vermeyin. Sırrınız yayılacağı gibi, ortaya çıkabileceği gibi aslı astarı olmayan sizin aleyhinize dedikodular da meydana dökülebilir. İnsanlıktan zerre nasibini almamış biri var etrafınızda. Bu kişi yüzünden oradan oraya, şuradan şuraya engellenemeyen bir takım dedikodular <clears throat> yayılabilir. Tabii ki kimin hoşuna gider? Bu da hiç ama hiç sizin hoşunuza gitmeyecek diyebilirim. Sanki böyle hayatınızda bir takım konular yüzünden engeller, imkansızlıklar var ise böyle bir takım konulara da kafanızı haddinden fazla yoruyorsunuz ama hala olmuyorsa aşk olur, iş olur. Bu konuyu böyle bir kesebilirsiniz ya. Bir çırpıda kesip atacak gibisiniz. Sizi ileriye götürmeyen düşünceleri veyahut size iyi gelmeyen kişileri ve olayları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bir duanız, bir dileğiniz var ise ya da ne bileyim aşk hayatınız ile alakalı sevdiğiniz kişi vardır. Siz onu seviyorsunuzdur ama o sizi sevmiyordur. Artık hani o kişi elveda diyebilirsiniz. Yani güzellikle olmuyor madem. Ya bitirme karar. Bir şeyleri bitireceksiniz hayatınızda. Böyle sizi şok edici bir takım gelişmelerde söz konusu olabilir. Bir yüzleşme sonrasında birilerine arka dönüklüğü de yaşayabilirsiniz. Bazı tartışmalar, anlamsız konuşmalar var ise size iyi gelmeyen kişilerden şöyle bir uzaklaşma kararı alacak gibisiniz. Bakın buradaki tırpan, yani bir takım konuları kesip atıyorsunuz. Şubat ayı içerisinde gitmeniz gereken yerler, görmeniz gereken insanlar olabilir ya da yarım bıraktığınız konuları ele alacak gibisiniz. Sizi çağıran bir yol, bir yer var. Ya da ne bileyim iş güçten dolayı ihmal ettiğiniz kişileri ziyarete de gidebilirsiniz. Yollarınız var. Yengeç burçları, yollarınız görünmekte. Evet, hayatınızda bazen ne kadar teşekkür etsem Allah-u Teala'ya, ne kadar niyaz içerisinde bulunsam, ne kadar tefekkür, öyle ya da böyle diyorsunuz, azdır. Olmuyorsa zorlamayacağım diyorsunuz. Birileriyle aranıza soğukluklar girebilir, soğuk rüzgarlar girebilir. Böyle dalgalanmalar olacak.
Sizi çekemeyen, içten içe hasetlenen birilerinin varlığından haberdar olacaksınız. Allah-u Teala sizi bir konuda uyaracak. Etrafınızdaki kişilere karşı bir konuda sizleri uyaracak. Uyanışa geçiyorsunuz arkadaşlar. Yeniden yeşillenmeler olacak hayatınızda, yeniden hareketlenmeler olacak. Kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Bir takım sorunlardan arınacaksınız. Olumsuz kart olarak evet, hayatınızda bir takım dalgalanmalar olabilir. Birilerine karşı haddinden fazla sinirlenebilirsiniz. Dedikodular yüzünden ama engellenemeyen dedikodular yüzünden her ne olursa olsun kalbi siz diye atan da bir kişi var. Evren sizlere ne diyecek bakalım. Evrenin mesajı neymiş sizlere? Yengeç burçları. Şöyle bir bakalım. Cesaretli ol diyor. Doğayla iç içe ol. Şifa enerjini aktive et. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayanlar abone olabilir. Ve zil sesini tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hepinize sevgiler, selamlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atabilirsiniz. Bye bye.